Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün yanımda... <laughs> Seni arıyordu gözlerim.
Beni mi arıyorsun?
Hoş geldin.
Bugün yanımda hoş bulduk. Evet, devamını getir de insanlar kimin geldiğini bilsin artık.
Eğer hala daha Cihan Albayrak'ın kim olduğunu bilmiyorsanız ve benim söylememi bekliyorsanız zaten hata yapıyorsunuz demektir arkadaşlar. Bugün yanımda Cihan Albayrak var.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Cihan'la beraber ne yapacağız biliyor musun Cihan?
Biliyorum.
Ne yapacağız?
Ama ben mi anlatayım, sen mi anlatacaksın? Ben normalde kendi videomda anlatıyorum. Bir de öncelikle şunu söyleyeceğim. Ben altmış altı kilometre yoldan geldim. Bana bir çay, bir kahve ısmarlayacağına üstten bana bağırdın. Cihan, çeldin mi, çeldin mi diye bağırdım. Ben hala karnımı doyurmadım.
Tamam. Ben sana söz yemek ısmarlayacağım bu videodan sonra, güzel oyna. Bugün Cihan Albayrak Cemre Solmaz, Cemre Solmaz Cihan Albayrak oluyor.
Of.
Bu yükü nasıl taşıyacağımı düşünüyorum.
Ya hadi ben sen olurum da sen nasıl ben olacaksın onu biraz düşün istersen. İstersen biraz, istersen biraz ara verelim.
Çok da zor değil aslında. Dağ adamı gibiyim.
Sen biraz Cihan Albayrak nasıl olurum diye yarım saat düşün. Sonra başlayalım. Benim de karnım aç.
Yarım saat.
Evet.
Yarım saat çok.
Tamam.
Sen Cemre Solmaz'ı bir ömür düşünsen çözemezsin. Ben Cihan olabilirim bence. Benim zaten erkek şeyim gibisin, böyle modelim gibisin. Biraz serserisin, biraz coolsun, biraz yobazsın.
Biraz. Yobazlık da var ama değil mi?
Var tabii.
Ben bir günümü Cemre Solmaz olarak mı geçireceğim yoksa bir şey yapacak mıyız?
Hayır. Cemre Solmaz'ın bir ya da iki tane TikTok videosu taklit edeceksin. Videoları ben belirleyeceğim. Sen de bana bir videonu belirleyeceksin.
Okey. Tamam.
Ben o videoyu çekeceğim, sen benim seçtiğim videoyu yapacaksın.
Tamam, anlaştık.
Videoyu şöyle şuraya bırakayım. Ben de buradan Cihan'a izleteyim. Cihan onu bir alsın. Oradan değil Cihan, buradan izleyeceğim. <laughs>
Abi yatakta başladı video. Cemre ne diyorsun ya?
Neden bu video diye çok sordum bana şu an. Hissediyorum sorulduğunu içten içe.
Neden bu video?
Bu kıvrak bedenini.
Göz sergileyim istiyorsun.
Tamam. Tabii tamamen video izlenmesi lazım.
Ama kırmızı elbiseyi giyecek miyim peki? Hocam X large kırmızı elbise var mıdır? <laughs> Bunu mu arıyorsun, Rain çekeceksin sen de.
Tamam.
Bunu da herhalde şurada bir yerde mi görürüz?
Orada görelim onu da.
İki karakter. Gayet erkek, silahlı bir erkek var. Diğeri de zor durumda bir erkek.
Zor durumda kalan bir erkeği oynayabilirim de sil- silahlıyı oynayabilir miyim acaba?
Oynarsın oynarsın. Ben sana güveniyorum.
Ben de bana güveniyorum.
Peki güzel. Başlıyor muyuz?
Geçelim mi? Hadi başlayalım.
Benim Cemre'nin videosunu çekmem için bir yatağa ihtiyacım var. Onun için tek yatağın olduğu kısım bu bölgeymiş. Öyle söyledi abiler. Hemen giriyoruz. <laughs> Ya oğlum.
Kardeş kaç yıldır üretiyorsun burada?
sekiz senedir buradayım.
sekiz senedir mi kardeşim? Suçun neydi senin ya?
YouTuber olmak.
Ben konsantre olamam ki, adam burada uyuyor ya.
Ulan nasıl kaldırayım onu, ben kıyamam ki.
Ben de kıyamadım çocuk.
Şu uyuyuşa bir baksana, endamlı uyuyor bir de.
Ben acaba şey mi yapsam? Senin elbisenle başlıyorum ya, bir anda yatan bir Juan'a dönüşsem mi acaba? Uyuyan bir Juan yeni uyanmış falan. Ben şurada çekerim. Adamı uyandırmadan.
Ben sana burayı toplarım.
Tamam.
Tamam.
Ben okeyim mekanımda şu anda.
Okey. Ben şimdi serseri olacakmışım. Ben gidiyorum.
Gidiyor musun?
Gidiyorum. Bütün aşklar yüreğimde. Hadi.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Kolay gelsin. Zor bir iş seni bekliyor bu arada.
Silahımı buldum. Ceketimi buldum. İçime de bunu giyeceğim. Şimdi bu halimden bu serseri mafya halime dönmem lazım. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyiyim ha. Alayına.
Şimdi abi şurayı bir deneyelim yatağı. Ee, çünkü o yatağın üstündeydi. Bir tam olsun diye şurayı bir deneyeceğim. Bir baksana oğlum, benim buraya boyum yetecek mi ya? Şöyle oturmam gerekecek. Bir de Megan Thee Stallion gibi kalçayı bir kırmam lazım bro. Şöyle kırdığımda kafam zıplayacağım, bir de buraya üsttekini uyandırırız.
Zıplama efekti de var videoda.
Burası olmayacak. Bence şey yapalım. Daha profesyonel bir şekilde yapalım. Böyle bir led ışık bulalım abi bana. Tamam mı? Bir de böyle daha geniş bir alan bulmamız lazım. Bakalım mı içeri be?
Bunu mu arıyorsun Rain?
Bunu mu alıyorsun Ray? Bakayım. Allah Allah, bayağı psikopat olmuşsun bu arada.
Bunu mu arıyorsun?
Nasıl gidiyor?
Psikopat oldun mu?
Psikopat olmamışsın da hani daha böyle şey, Hollywood filmlerinde böyle şey, genelde psikopat herifler daha böyle tarz giyinmeye çalışırlar ya.
Onlar gibi mi olmuş?
Onlar gibi olmuşsun. İyi olmuş bence. Başladın mı sen?
Evet, tripodu kurdum. <laughs>
<laughs> Bayağı. Bir günlük iş bitmiş şu anda. Ben daha tripodu kurmadım. Sen zorlanacaksın da ben de ranzadan vazgeçtim.
Ne yapıyorsun? Ama hayır.
Çünkü
O oturuş çok önemli benim için.
ot burada da otururum. Sen bayağı belimi kırayım, tamam mı? Bütün erkek, kız ne varsa kim varsa hallensin istiyorsun bana, değil mi?
Evet. Hallenmeyin de hani. Şş.
Ha öyle mi? O zaman ben saklanayım. Baksana oturuşuma oluyor mu ya? Oluyor mu şöyle? Cemre ne hale soktun beni? Şöyle oturacağım. Sağ tarafı.
Bakamayacağım buna.
Yo yo, arkam kapalı ya. Ulan bugün de şansıma kısa sivit giydim ya. Shawn Mendes gibi dolaşıyorum. Dar pantolon, kısa sivit. Şöyle takılacağım, olur mu?
Kendi sesiyle çekmiş bir de. Allah'ın Allah'ın cezası. Kendi sesiyle çekmiş bir de. Ben bunu mu arıyorsun Cihan diyeceğim.
Abi şu oturuş gerçekten benim moralimi bozmaya başladı ya. Cemre yani gerçekten. Allah kahretsin Cemre ya. Ne yaptın ya? Bu nasıl bir konsept abi?
Hiç ciddi bir mafya değilim gerçekten.
Küfür yok. Ulan var ya, içimde de serseri var benim biraz. Birazcık var, bir mafyalık var bende. Kafasında mavi kurdele olan mafya mı oldu? Ben şey...
Nasıl yaptın onu ya? Of çılgın şey, parayı ver. Oh. Oh, hadi parayı ver.
Her seferinde başa dönmesinden illallah ettim şu videonun.
Evet ya,
Cihan'ın sesi kafamda dönüyor artık. Cihan! Bitirdin beni Cihan.
Biraz ben böyle namaz kılarken selama durmuş gibi olmuşum ama değil mi? Galiba biraz öyle olmuş. Ben çok daldım, çok mükemmelliyetçi davranıyorum. Hadi gel oğlum gidelim birazcık. İlk kısımları çektin mi?
Şey gibi, bayağı çektim şu an. İlk kısımları değil, şu an sadece mafya kısmını çekebildim.
Silah Uzi mi kullandın?
Evet. <laughs>
Ben bir tane Baretta Glock kullandım. Uzi ne lan? Ama gayet bayağı TikToker Uzi'si ha. Baksana şuna. İçinden böyle köpükler çıkartacakmış gibi duruyor. Hadi çek bir, bir partını izleyeceğim, nasıl çekiyorsun.
Ya ama çok komik duruyor. Ben de bak şimdi mesela diyor ki.
Komik mi diyorsun? Sen benimkini tahmin edebiliyor musun şu anda?
Para...
Senin şöyle bir pozun vardı ya, kalçayı kırıp böyle sağa doğru bakıyorsun. Ben bayağı işte cuma namazında selam olurmuş gibi baktım ya. Evet sen devam edebilirsin.
Ben de daha çok şey yapıyorum böyle. Paraları verir misin der gibi oluyorum böyle, çok kibar gidiyor.
Cemre'ye orada üç tane insan yardım ediyor. Ben tek başıma burada video çekmeye çalışıyorum.
Ve bu adam bir TikTokçu değil.
Evet abi. Ben çektim aslında bir şeyler ama tam böyle yaramadı. Böyle tam istediğim gibi bir şey olsun istiyorum.
Uhu. Ben bir garip TikToker'ım. Telefonumu. <laughs>
Evet, ben de güzel yerde kalça koyuyorum. Kulisime girdi ya.
Abi alt üstü değişim videosu dedik. Ne oluyor burada?
Biz burada bir sanat eseri yapıyoruz.
E ben
Bir saniye durur musun?
E ben de üstümü değiştiriyorum işte. Bir dakika.
Gözümü açamıyorum, açayım mı?
Açabilirsin, açabilirsin.
Ha, bir an sakıncalı bir şey var zannettim de. İçeriğimi çaldıkları yetmiyor, bir de abimi çaldılar ya. Of ya.
Halil.
İki çay geçti.
Halil namaz kılıyorum.
Ya ne yaptınız siz bu adamı ya?
Halil namaz kılıyorum ben.
<laughs> Kıble ters kanka.
Beni rahat. Kıble ters mi?
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you.
Paralar bende değil. Ulan tam TikTok oyuncusuyum ha, yemin ederim. Paralar bende değil.
Ben buraya her geldiğimde çok tehlikeli şeyler yapıyorum biliyorsun değil mi? Geçen de soyunmuştum, üzerimden pitbull'ların yemek yemiştim.
Ben silahla tutulurum. Bir daha. Püf diye ağzımda efekt vermem asla kaçınılmaz bir kural.
Bak bu karakterin kardeşi TikToker. Bu bir işe yaramamış, askeriye falan gitmiş bir ara. Askerden dönmüş sonra şey polisliği kazanmış.
Sonra vazgeçmişler.
Tabii sonra demiş ki ben buradan para kazanamıyorum, TikToker olayım deniyor şu anda. Arkadaşları sıkıntı yaratıyor bak burada. Bir şey diyeceğim, bu peki şimdi kaydoldu mu telefona?
Evet, şu an taslakta duruyor.
Okey, ben şu an rahat o zaman bu saatten sonra.
Tabii.
Şimdi köfte...
Biz köfte yemeye gidebiliriz.
Tamam, ben köfte ekmek yerken Cemre'yi manipüle edeceğim şimdi arkadaşlar.
E ama hadi lan oradan yapacağım burada böyle <laughs> küfür edemem çünkü Cihan ağzı bozuk bir insan, yobaz olduğu için.
Küfür etmiş, ben küfür etmeyeceğim.
Ağzı bozuk bir insan yobaz olduğu için küfür etmemiş, etmiş, ben etmeyeceğim mi dedi, ben mi yanlış anladım?
Benim videom bitti.
Bitti mi?
Yes.
Ciddi mi? Benimki de bitti.
Gerçekten mi?
Evet.
Yemin et.
Vallahi. İzlemek, ben seninkini izlemek istiyorum ama.
Ben montajlayacağım ama.
Aa, onun montajı, montajı var daha.
Montajcısı var, montajını yapacağım. Montajdan sonra izleyebilirsin.
Yes.
Cemre montajını yaparken. Cemre ben ne yapayım? Burada ne yapılır? Ne öneriyorsun? Gel.
Hadi gel yemek ye, gel.
Hadi gel yemek yiyeyim ben.
Yemek yerken iki üç kelime sohbet edelim.
Okey.
Allah çarpsın yirmi altı dakikadır Cihan'ın tuvaletten çıkmasını bekliyorum. <laughs>
A few moments later.
Şu sifonu birisi sustursun. Yetersiz akbil basmışım gibi Cihan sıçıyor diye bağırıyor bir saattir. Delireceğim oğlum, bu ne lan? Oğlum yeter lan, tamam.
Şimdi videolar bitti. Ben yaptım montajımı.
Evet.
Yani yaklaşık yarım saattir falan bununla uğraşıyorum.
Peki dürüst ol, sen mi yaptın montajı gerçekten?
Bitti. Dürüst ol dersen ben yapmadığımı söylerim. Çünkü ben dürüst bir insanım.
Tamam peki. Ben kendi kurgumu kendim yaptım bu arada.
Evet. Artı puan. Artı puan.
Bu arada videonu acayip merak ediyorum, biliyor musun?
Ben de ben de.
Kaç dakika çıktı içerik? Tam bir dakika mı?
Bir dakika. Bir dakika değil mi video tam? Bir dakika.
Acil izlemek istiyorum ben onu şu anda.
Hadi. Bunu mu arıyorsun Cihan? Ne işin var senin burada?
Ne? Bir dakika.
Misafirine bir şeyler ikram etmeyecek misin?
Aa, hiç fena değil.
Bunu mu arıyorsun Cihan? Ne işin var senin burada? Misafirine bir şeyler ikram etmeyecek misin?
U S B güzel ayrıntı.
Yanlış bir hareket yaparsan seni öldürürüm. Bunu mu arıyorsun gerizekalı? Al konuş.
Dur şimdi ben biraz bununla alakalı analiz yapmak istiyorum.
Alo.
Bak farkındaysan mimikler de, mimiklerde hala TikTok mimikleri var. Bir şey olursa panik atak. Bak bir dakika gel.
Yanlış bir hareket yaparsan seni öldürürüm.
Bak burada bir TikTok var mesela.
Var var, içimde var. Bunu mu arıyorsun gerizekalı? Al konuş. Alo. Tamam, sorun yok. Çabuk bana paraların yerini söyle.
<laughs> Güzel.
Paralar bende değil. Bana çabuk paraların yerini söyle. Yoksa kafanı sıkarım. Ah lanet olsun, tamam.
<laughs>
Bunu mu arıyorsun? Al şunu gerizekalı. Bu ne? Paralar. Sana niye verdim ki? Bana niye verdin bunu? Paraları geri ver. Bunu mu arıyorsun Cemre? Nasıl yaptın lan sen onu?
Allah be, silaha bak.
Benim silahım. Lan var ya, ben de bir an sırrımı falan öğrendin sandım ha. Vallahi bak. Ağzımla yapıyorum efekti.
Aha.
Bunu mu arıyorsun ya?
Bir şey diyeceğim. Ağzınla mı silah efekti yaptın?
Ağzımla yaptım.
Tıfı diye bir şey ses çıktı oradan.
Ben efekti ağzımla verdim.
Bunu mu arıyorsun ya?
E ama hadi ama ya. Ver silahı gerizekalı, ver.
Aa, aa güzel. Bu arada hiç fena değil.
Bunu ağzımla yapıyorum.
Ağzını saklamışsın, tıfı yapmışsın, güzel.
Bunu mu arıyorsun ya? E ama hadi ama ya. Ver silahı gerizekalı, ver silahı ver.
Bir şey diyeceğim. Gayet başarılı olmuş. Cidden başarılı olmuş ha. Hiç utanacağın gibi de değil yani.
Hayır çok komik ya. Çok saçmayım ya.
Şimdi sıra bende mi? Şimdi şöyle bir ayrıntı var. Benimkini telefondan izleyeceğiz galiba. Bunu bilgisayardan izledik.
Evet.
Tamam. Hazır mıyız arkadaşlar?
Of çok merak ediyorum.
Açayım mı?
Yayınlıyordu azıcık.
Gel.
Kalkışım.
<laughs> Benim, benimki bu kadar ya. Benimki yedi saniye ya. Çok kısa oldu ya Cemre. Ama ben...
Bu arada ben birebir çekmişim ama sende eksiklikler var. Şey hareketi nerede?
Ben biraz...
Zınk diye çökme hareketi.
Öyle bir şey yapıyor muydu ya?
Var tabii ki de ya.
Ciddi misin? Sen sağ elini kullandın mı o şekilde?
on beş saniye o video.
Ben biraz kendime evirdim.
Güzel olmuş ama tebrik ediyorum.
Ama yine farkındaysan şey, bel kırmayı yaptım.
Ben zaten ana hareket benim için şu duruşundu.
Şu ilk duruş değil mi?
Evet, yani şöyle söyleyeyim, bu videonun nereden baksan beş yüz k like'ı var. Bu pozisyonla...
TikTok benim TikTok'um mu?
Evet.
Yani şöyle, TikTok'ta çok fazla like alma gibi bir idealim yoktu normalde.
Ama
Ama böyle YouTube, YouTube derken şu an ben çok hevesli, enerjim çok yüksek, farkındasın.
tabii ki de.
TikTok'a ikinci videomu çektim az önce.
Gene ben varım videoda.
Evet, sen varsın yine ya.
Evet.
Bu e, attığım TikTok videosu
Hı.
yedi yüz bin like alırsa sırtıma e, TikTok dövmesi yaptıracağım.
Şaka yapıyorsun. Bak çok büyük bir iddia koydun.
Şaka. Şaka, şaka yapmıyorum, ciddiyim. Anlaştık mı?
Beraber gidiyoruz yaptırmaya. Bizzat çekeceğim bu anı, tamam mı?
Okey. Tamam, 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 anlaştık.
Benim yüzümü zaten kara çıkartmazsınız siz, ben biliyorum.
Almayacak, yedi yüz bin like almayacak çünkü.
Sen daha, sen daha C S F C ailesini tanımıyorsun.
Ben yine söylüyorum. Ama şunu söylemedim. Ne kadar büyüklükte olacak? Ölçüsü ne olacak? Hani altmışa kırk mı olacak? Bir santime bir santim olacak söylemedim.
Bence çok eğlenceli bir videoydu.
Bence de.
Ben çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim.
Gerçekten iyi ki kanalıma konuk oldun.
Çağırdığın için çok teşekkür ederim.
Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Bu tarz videolar daha çok gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki de Cihan'ın da kanalına abone olmayı unutmayın.
Ve bana bir cep bank yapmayı unutmasınlar çünkü altmış altı kilometre yol geldim. Taksi parası üç yüz lira. Korsan taksi aradım. yüz altmış liraya getirdi beni. Bir de cebime bir harçlık sıkıştırırsanız arkadaşlar bol bol buraya gelirim. Cemre ile video çekerim. Kendinize iyi bakın.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.